Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde biz hikaye konusuna, hikaye ünitemize giriş yapmıştık. Destandan ve Dede Korkut hikayelerinden bahsetmiştik. Dede Korkut hikayelerinin biz destandan halk hikayesine geçiş eseri olduğunu söyledik. Ve bugün sizlerle beraber hep birlikte halk hikayesine başlıyoruz. Halk hikayesi, önce şöyle ufak bir tanım yapalım. Gerçek ya da gerçeğe yakın olayların, bakın gerçek ya da gerçeğe yakın olayların anlatıldığı uzun soluklu anlatım türüdür. Geleneksel bir içeriği olan kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılan öykülerdir. Halk hikayesinin gençler destandan en büyük farkı gerçek ya da gerçeğe yakın olması. Biz destanda olayların olağanüstü olduğunu, gerçeklikten uzak olduğunu söylemiştik. Ama halk hikayesinde çok daha farklı bir durum söz konusu. Gerçeğe yakın olaylar görüyoruz. Geleneksel bir içerik görüyoruz ve kuşaktan kuşağa aktarıldığını, sözlü olarak aktarıldığını biliyoruz. Halk hikayeleri de destanlar gibi, Dede Korkut hikayeleri gibi sözlü bir türdür gençler. Peki halk hikayelerinin özelliklerine şöyle bir bakalım. Hangi konular işleniyor halk hikayelerimizde? Aşk, sevgi, kahramanlık gibi konular işleniyor. Leyla ile Mecnun'da, Ferhat ile Şirin'de aşk konusunu görürken Hazreti Ali Cenknamelerinde, Köroğlu'nda biz kahramanlıklar görüyoruz. Peki dili nasıl halk hikayelerinin? Halk hikayelerinin dili gençler halkın anlayabileceği sade bir dille anlatılır. Zaten halka hitap eden, halk için oluşturulan türlerde dil genellikle sadedir. Halk hikayelerini normal insanlar mı anlatıyor? Hayır tabii ki. Halk hikayelerinin anlatıcıları, halk ozanları, aşıklar, meddahlar, şairler gibi kültürlü kişilerdir. Bu kişiler genellikle saz çalarak ve taklitler yaparak anlatırlar hikayeleri. Fakat saz çalmayan aşıklarımız da olduğu için hani iki şekilde de görebiliyoruz biz. Halk hikayelerinin biz tanımda da dedik ki sözlü gelenek ürünleridir. Sözlü gelenek ürünleri olmaları anonim olduklarını da gösterir gençler. Anonim demek ne demekti? Yani kimin söylediği belli olmayan, çok daha sonradan yazıya geçirilen eserler demekti. Halk hikayeleri usta çırak ilişkisiyle günümüze kadar gelmiştir zaten. 16. yüzyıldan itibaren destanın yerini almıştır. Biz önce destan var dedik. 16. yüzyıla kadar destan geleneği devam ediyor. 16. yüzyıldan sonra destan yerini halk hikayesine bırakıyor. Peki hikayelerde nasıl bir dil var? Nazım ve nesir karışık. Daha önce de söylediğim gibi nazım, şiir, nesir ise düz yazıydı. Yani halk hikayelerinde de biz şiir ve düz yazının karışık olduğunu, karışık bir anlatımın olduğunu görüyoruz.
Hikayelerdeki kişiler ve olaylar gerçeğe yakındır dedik. Olağanüstülükler oldukça sınırlıdır. Destanda çok fazla olağanüstülük görürken halk hikayelerinde daha kısıtlı, daha sınırlı, daha az olağanüstülükler görüyoruz. Ama olağanüstülük tabii ki bitmiyor. Devam ediyor. Hikayeler genellikle nasıl biter? Mutlu biçimde biter. Ama bakın genellikle diyorum, yani mutsuz sonla biten halk hikayelerimiz de var. Bir de gençler halk hikayeleri sözlü anlatım türü olduğu için bir hikaye, mesela aynı hikaye Kerem ile Aslı'dan örnek verelim. Bir anlatımında mutlu sonla biterken Kerem ile Aslı kavuşurken başka bir anlatımında mutsuz sonla bitip Kerem ile Aslı'nın yanarak öldükleri, küllerinin kavuştuğuna dair mutsuz son vardır. Yani bu sözlü anlatım olduğu için farklı farklı şekillerde de oluyor. Peki devam edelim. Halk hikayelerinin özelliklerinden bahsettik. Konularına göre biz halk hikayelerini kaça ayırıyoruz gençler? 3'e ayırıyoruz. Yani 3 tür halk hikayemiz var. Bunlardan birincisi aşk hikayeleri. Efsaneleşmiş aşkların anlatıldığı sevda konulu hikayelerdir. Burada hangi hikayeler var? Leyla ile Mecnun, Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin. Daha da çoğaltabiliriz. Tahir ile Zühre, Karacaoğlan ile İsmihan Sultan gibi örnekler verebiliriz. Peki dini temalı kahramanlık hikayelerinde ne oluyor? Bu hikayelerde biz halka mal olmuş isimlerin, din büyüklerinin İslam dinini yaymak adına yaptıkları kahramanlıklardan bahsediyoruz. Buraya neler örnek verebiliriz? Mesela Danışment Gazi'ye örnek verebiliriz gençler. Onun kahramanlıklarını ya da Hazreti Ali Cenknamelerini verebiliriz. Örneklerimizi bu şekilde çoğaltabiliriz. Destani halk hikayelerinde ise gençler destansı unsurların devam ettiği kahramanlık hikayeleridir. Buraya da bir örnek verebiliriz. Hepinizin az çok ismini duyduğu Köroğlu hikayesini ya da anlatımını bir yerde dinlediği ya da dizisini, filmini izlediği Köroğlu hikayesini örnek verebiliriz. Evet gençler, halk hikayelerini üçe ayırdık. Aşk hikayeleri, dini temalı kahramanlık hikayeleri ve destani halk hikayeleri. Tekrardan şöyle bir özelliklerini hatırlayacak olursak, aşk, kahramanlık, sevgi gibi konuların işlendiği, aşıklar, ozanlar, meddahlar tarafından anlatılan sade bir dille nazım nesir karışık bir şekilde anlatılan sözlü gelenek ürünleriydi. Halk hikayeleri böyle. Peki halk hikayelerinin ikinci, şuradan hemen hatırlayalım tekrardan. İkinci kısmında, ikinci konulu dini temalı kahramanlık hikayelerinde neyi örnek vermiştik? Hazreti Ali Cenknamelerini. Hazreti Ali Cenknamelerini ufak bir detaylandıralım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz Hazreti Ali Cenknamelerine, bakalım neymiş?
Hazreti Ali Cenknamelerinde Hazreti Ali'nin hayat hikayesi, kerametleri ve onun etrafında cereyan etmiş olaylar anlatıldığı gibi Hazreti Muhammed, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve başka başka İslam büyüklerinin hayat hikayelerine ve onların kahramanlıklarına da yer verilmiştir. Yani Hazreti Ali Cenknameleri Hazreti Ali'nin etrafında cereyan etse de biz onun yanında Peygamber Efendimiz'i, dört halifeyi, Hazreti Hasan'ı, Hazreti Hüseyin'i ve başka başka İslam büyüklerinin din adına yaptıkları, dini yaymak adına yaptıkları savaşları görüyoruz biz. Bu cenknamelerde kullanılan motifler ve anlatılan hikayeler Türk kültür tarihi hakkında önemli ipuçları vermektedir. Bu cenknamelerde Hazreti Ali iyi insanların koruyucusu ve yol göstericisi olan bilge bir kahramandır. Cenknamelerde işlenen dini içerikli kahramanlık konularıyla ideal insan tipi. Bakın Hazreti Ali, buradaki ideal insan tipi gençler Hazreti Ali'dir. İyi insanların koruyucusu olmuştur Ali. Yol gösterici olmuştur. Efendimiz'i korumuştur. Cömertliğiyle, yardımseverliğiyle, cesurluğuyla bilinmiştir. Bilge bir kahraman, ideal insandır. Hazreti Ali Cenknamelerinde biz İslami unsurları İslami unsurların sürekli kendini hissettirdiğini görüyoruz. Hikayelerde yapılan mücadeleler Müslüman ile Müslüman olmayan arasındadır. Müslüman dini yaymak adına yapılan mücadelelerden bahsedildiği için İslami unsurların hissedilmesi çok normaldir. Ayrıca Hazreti Ali Cenknamelerinin biz halk hikayelerinin bir alt kolu olduğunu söylemiştik. Yani eğer halk hikayelerinin alt koluysa gençler, burada biz olağanüstülüğün de devam ettiğini çok net bir şekilde görebiliriz. Evet, Müslüman ile Müslüman olmayan arasında yapılan mücadeleler anlatılır. Fakat bunun içinde olağanüstülükler, mesela ejderha ile savaşma gibi konulara değinilmiştir gibi şeylere de yer verilmiştir. Bu açıdan cenknameler ideal insan tipini vermesi açısından bizim edebiyatımız için önemlidir. Evet gençler, bugün sizlerle halk hikayesini ve halk hikayesinin bir çeşidi olan Hazreti Ali Cenknamelerini gördük. Bugünkü konumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.